Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Kalp Yarası dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Yılbaşı nedeniyle bu hafta yayınlanmayacak. Yeni bölümde Hunda Koyun'a yerleşir. Ayşe psikolojik baskı yapar. Ayşe daha fazla dayanamayıp Şahinlere yerleşir. Öte yandan Adnan ölümünden kendini suçlu hisseden Azade bu bölümde cinayet olduğu ortaya çıkacak. Avukat olan Ferit katilin kim olduğunu araştıracak. Peki sizce katil kim olabilir? Ayşe bu bölümde Elif'in hastalığını öğrenip kendi böbreğini kuzenine verdik. Böylece Ayşe'nin bu davranışı üzerine Şahin Ayşe'ye kol kanat gelecek. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.